Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber maç yapacağız. Arkadaşlar bugün üç kişiyiz. Ada kendisini göstersin. Arkadaşlar Poyraz gösterecek. Arkadaşlar Ada bu sefer spiker, hem spikerlik yapacak hem de hakemlik yapacak. Arkadaşlar burada maç yapacağız. Ee, ondan sonra işte para falan çekeceğiz. Yazımı yani bir lira alacağız, yazımı tura mı ona bakacağız işte. Ondan sonra da kim doğru bilirse, dilerse yani
Aferin Poyraz, yere düşürdün.
Anne.
doğru bilirse o kaleyi seçecek.
Ne, ne yapıyorsun? Ver.
Yani İstediğini seçecek işte. Hadi başlasın video.
Ben sen bana ver.
Tamam.
E, Sen hakem olarak Yağız'ın yanına geç. Ben size göstereyim. Ben yazı diyorum.
Şimdi yazı sen de Tura.
Tura.
Yağız, yaklaşın birbirinize.
Bizim sen mi maç yapacaksın?
Söyle.
Hayır.
Söyle.
Yağız. Sadece Poyraz şey. Tura.
Tura çıktı. Yağız istediğini seçebilir. Alabilirsiniz hakem bey.
Yes.
Ben zaten şans.
Kale mi iyi Kale
Kalemi top mu hangisi?
Kalemi top mu?
top mu?
Topumuz da <laughs> topumuz mük mük mük.
Yastık. Bak sal sal. Bak ne yapıyorum?
Top mük ya. Dünyanın en güzel topu.
Süper Lig topu.
Ronaldo bunun.
Süper Lig topu.
Ronaldo'nun topu resmen ya.
Ya onu boş verin. Şimdi ben kaleyi mi seçeceğim, bunu mu seçeceğim?
<laughs>
Neyse.
Çok önemli değil benim için.
Şimdi bekleyin.
Arkadaşlar ben topu seçtim. Topu seçtim ben.
Tamam kalede ben burayı seçeyim.
Ee, bir dakika Poyraz, tutar mısın?
Tamam, ben de burayı seçiyorum.
Bana gel.
Atatürk'e yakın olayım dedim. Atatürk'e yakın.
Yok, orada kale ya. Ben düz olarak göstereceğim.
Ben Atatürk'e yakın olayım.
Yani buraya gelsem iyi olabilir. <laughs>
Tamam, mantıklı.
Ama faul filan dedi.
Çıktığı yere bakın arkadaşlar.
Faul filan dedi.
Tamam.
Faul filan dedi, tamam mı?
Yağız, Yağız gidiyor.
Ya tamam mı? Faulleri filan da söyle.
Hakemlik de yap, şey de yap.
Faulleri filan da söyle. Offside filan dedi.
Tamam hadi başlat.
O çantadan maç atıyor.
Arkadaşlar çok zorlamayacağım ama yine de zorlanacak.
Dur. Ata şey çal. Düdük çal. Yani işte ağzına şey çal.
Hatta ben elim içeride oynayacağım.
Başladı. Başladı.
Yağız, Yağız topu ilerliyor. Yağız ilerleyemiyor.
Çıkmadı çıkmadı.
Çıkma yok burada.
<clears throat> Çıkma yok oyunda. Yağız kaleyi götürmeye çalışıyor.
Ah.
Bu arada aşağısı yok.
Yağız direkt. Ye Poyraz. Poyraz. Poyraz çok güzel. Poyraz koşuyor. Poyraz çalım atıyor. Poyraz eliyle aldı. Kalesinde çünkü. Poyraz kameranın içine giriyor. Ve gol değil. Bilmiyorum. <laughs> İlk defa. Ve altıma girdi.
Değil değil.
Gol, orası gol.
Goldü evet.
Hayır hocam, orayı orayı.
Orası gol, orası gol. Alamam.
Hayır. Pozisyon tekrarı yapın o zaman.
Tamam.
Tamam.
Oraya vurmak yok. Hocam sadece buraya olunca oluyor.
E hocam hocam.
Evet.
<laughs>
Tamam. O neyse tamam.
Buradaydı.
Yes, atletini içine koy.
Ay bir dakika, pozisyon burada oluyor.
Oyun şimdi dur, devam ediyoruz arkadaşlar.
Ama haksızlık yaptım.
Hayır, buradan vurmak zorundasın.
Al vurdum.
Oh, hocam tuttum elim ayağımı almaya çalışıyor hocam.
Poyraz.
Sarı kart hocam ya.
Sarı kart. Sarı kart
Ayağımı almaya
Tamam puan.
nerede lan?
çalıştı.
Tamam kırmızı kartla puan veriyorsun. Tamam.
Sarı kart. Lan.
O ne?
Neyse.
Ya neyse kart yok.
Al sarı kart. <laughs>
Hadi bakalım. Tamam.
Yeşil kart.
<laughs>
<laughs>
Camavinga.
Eskiden yeşil kart vardı bu arada.
Aa.
Ya şu sandalye gözükmüyor.
Oha, hiçbir şey yapmadım.
Sen yapmadın kendi ayağını.
Poyraz, oyun durabilir mi bir?
Dursun.
Şu sandalye çek, alt gözükmüyor çünkü. Hayır hayır, şuraya. Çekebilir misin? Yoksa seyirciler hiçbir şey göremeyecek. Kaslı Poyraz ilerliyor. <laughs> Çubuk adam Poyraz olmasın.
Dışarı. Ah be vuramadım.
Hani çıkma yoktu? Poyraz.
Hocam sen hiç spikerlik falan yapmıyorum ki. Top dışarı gitti falan
Poyraz.
Ha bak ciddi oynuyorum arkadaşlar.
demiyorum ki.
Ciddi oynuyorum. Ronaldo.
Ciddi oynuyormuş.
Poyraz.
Tuttum.
Ayağım değil.
Şey, alta gelirse bak halının dışındaki şura çıkarsa gol sayılır.
Gol yok orada değil. Aşağısı yok sadece burası var. Bak haksızlık yapma.
Ha tamam. Top Yağız'da. Yağız topu bekliyor. Ve Poyraz topu aldı.
Ama gol atamadım. Dışarı çıkmadı.
Hala top alınamadı.
Tamam ciddi olacağız ciddi. Değil bu.
Top alta gitti.
Hocam şut vurdu falan desene, dışarı çıktı falan desene hocam.
Ya ben daha yeni spiker oluyorum ya.
E tamam.
Bilmiyor çocuk bilmiyor. Uğraştırma lan çocuğu.
Sanki futbolda bir şeyim var benim ya. Top.
Bizim var mı?
Top ağzını açmış bekliyor. Poyraz da.
Lan?
Yes. Ve dışarı.
Hayır dışarı yok ki.
E biraz önce dışarı gitti zaten.
Tamam, out out.
Amut. <laughs> Nohut.
Ya oğlum tek kişiyiz. Nasıl avut olacak? Taç var bu.
Nohut ol. No, nohut olsun o.
Yok. Offside var mı?
Bir dakika.
Offside olmaz.
Ben biraz arkaya gideyim ya.
Bas.
Yağız topu tuttu. Ve gol! bir sıfır.
Olamaz.
Poyraz şaşırmaktan ölüyor.
Nasıl yenildim? Oha!
Bir dakika bir dakika. Beş, beşte devre onda biter.
Oha!
Beşte devre onda biter. Hocam, hocam beşte devre onda biter.
Heh.
Tamam.
Tamam. Fazla yakınlaştırdım galiba.
Oha nasıl yenildim?
Oha!
Oo, ne kadar da güzel bir atış. Mua.
Ama yeneceğim arkadaşlar, sizin için yeneceğim.
Ana.
Sizin için yeneceğim.
İsteyen mi var?
Arkadaşlar asıl ben sizin için yeneceğim.
Anca anca yani yavaş. Yavaş yavaş.
Arkadaşlar bu arada bu arada e,
Mantar gücü. Free.
Sevin.
Lan bu ne?
Poyraz'la Poyraz, ya Poyraz'la ben ya da Poyraz'la Ada'yla maç yapabilirim.
Geri koyayım annemle mi yoksa benim ağzıma sıçrayacak.
Ay Ada'yla ben ya da Poyraz'la Ada maç yapabilirim. O!
Top Poyraz'da ilerliyor.
Kendi ayağıma sen sen benim ayağıma vurdun ya.
Hocam ayağıma vurdu.
Lan yürü git, ben böyle duruyorum zaten. Gel.
Hocam sen fareleri falan da bak. Tek spikerlik yapma.
Hadi. Hadi Poyraz. Top Poyraz'da. Poyraz ilerliyor. Poyraz. Poyraz hadi sen de hızlı ol biraz.
Ya ne yapayım hocam ya? Gol atacağım da işte.
Çapaklar.
Ah! Ah! Ramos gibiyim mübarek ya.
Yes attı. Devam ediyor. Ve gol!
İşte bu!
Bir bir.
Burada!
Tekrar alalım, yine görsünler. Tekrar alalım Poyraz.
Vur.
<laughs> Oh.
<laughs>
Yağız sen atmış gibi yap.
Kamera olmayınca biz.
Hadi. Gol! Öyle olmadı ama neyse bir şey olmaz.
Oradaydı adam neyse.
Gol! Bir bir ilerliyor. Ben başta dememiştim ama neyse.
Uy nasıl paket attık?
Yağız'da. Yağız. Yağız atıyor. Ay pardon. <laughs> Çopaklarımla. <laughs> Altı gitti. Aldı Poyraz. Evet. Devam ediyor. Ve dize geldi. Ee, dize geldi diye.
Zik mi? Hocam çıktı.
Çıkma yok.
Çıkma yok dedik. Sarı kart.
Lan ayağıma takıldı.
<laughs>
Aa! Gol!
iki iki bir.
Ters açı, mükemmel ters açı.
Nasıl atmayı becerdin Yağız?
Ben de bilmiyorum.
iki bir ters açı.
Ha tamam başla.
Mbappe gibiyim.
Mbappe sıfır açıdan vurmuyor. Kalenin dibine gibi vuruyor.
Arkadaşlar bu videoya abone ya da like gelirse parkta oynama videosu geliyor.
Hayır! Tutamadım. Gol! Tuttum! Tuttum.
Tu- Hayır.
Gol.
Gol.
Ya hocam sen onu tutuyorsun ya.
üç bir.
Neyse.
Evet devam ediyoruz.
Oy, bir dakika. Taraftarlar yazsın yoruma. Gol mü değil mi?
Durun. Hangi takım tutmadığınızı söylemediniz.
Hadi başla. Ben Galatasaraylıyım.
Neyse bir şey olmaz. Ben Real Madrid'im. Ben yeniyorum.
Evet Yağız sen nesin?
Ne yap? Galatasaray dedim ya.
Ha tamam. Real Madrid Galatasaray.
Hocam bu dibime giriyor.
Dibine girme.
Ya ne yapayım?
Ağzına gir.
<laughs>
Şimdi başladı.
Gol!
Gol! üç iki.
Dur, pozisyonu göster.
Öyle. Ya gerek yok da. Attım işte.
Herkes rütbesini bilecek.
Eee, Maradumu, maradumu.
Kim kime rütbesini belirliyor lan?
Allah.
İşte bu.
Ben
dört iki.
Bellingham. Bellingham.
Top, top Poyraz'da. Aşağı gitti.
benim aldım.
Yes. Yes.
Yes. Nasıl yaptım ama hiç kimse yapamaz.
<laughs>
dört iki. Bak buradan atacağım.
Dakika dokuza yirmi altı geçiyor. Hadi.
Oo!
Nasıl becerdin?
Quaresma gibi, Quaresma gibi döndürdüm.
Tamam sen kaleye geç, ben sana aynısını vurayım.
Wow.
Arkadaşlar o geçsin, ben, ben ona aynısını vurayım.
Vuram, yok geçmeyeceğim, sen geçtin.
Ne yapıyor? E dinmek girmek yok dedi hocam ya. Şuna bir şey de.
Mola demek isteyen istediği zaman mola diyebilir.
Uyar, hocam Poyraz'a uyarı yap, bir, bir tane daha bir şey yaparsa kırmızı kart.
Poyraz sarı kart.
Sarı kart mı? Kırmızı karttan
Hayır. Hayır, sarı kartı vardı. Uyarı yap bir daha.
uyarı yap.
Bir daha kart görürse kırmızı kart görür.
Bari buraya geçebilirim. Burası nasıl mı?
Tamam, oraya is istediğini yap.
Ah!
Osman
Raul Jimenez.
Gidiyor. Top gidiyor. Ve gol! beş iki.
İlk yarı bitti.
Söyleyeyim. Ha?
İlk yarı bitti. Röport.
beş iki.
Şimdi röportaj alacağız.
Şimdi bir dakika biraz durduruyorum.
beş iki.
Hayır, röportaj alacağız.
Herkes yazsın kim?
Röportaj ne? <laughs>
Röportaj mı? Sen bilmezsin. Bu sefer biz konuşalım.
Al sen yap.
Sen soracaksın.
Abuzettin kıllı bacak.
Beni göstersin biri. Ya birisi beni göstersin. Arkadaşlar benim düşüncem şu. Neredeyse bütün golleri hile ile attı. Hatta bir golümü hayır.
El mi? Ben gördüm.
Hile mi?
Bir golümü tuttu.
Çekil lan. Ne hilesi?
Hocam, hocam, hocam bitti beni.
Bildiğin hile yok. Attım lan.
İkiniz de sarı kart mola.
Hocam ben ne yaptım? Bir kere bana burada kırmızı kart.
Kırmızı kart da. Tamam.
Kırmızı kart gördü. Bana it, beni itti.
Hayır, sarı kart verdi. Hakeme, hakeme itirazdan bir tane daha sarı ver gitsin.
We.
Bir tane daha sarı ver.
Hayır hocam, bunun kırmızı kart var. Kartı var zaten.
Ben bu arada oy...
Şimdi beni itti, kırmızı kart oldu.
Bir dakika bir dakika. Bir dakika oyunu oynamıyoruz. Nasıl sen bana sarı kart kırmızı kart veriyorsun?
Ne?
Oyunu şu an oynamıyoruz ki. Maç yapmıyoruz.
Ne alakası var?
Çok alakası var.
Tamam.
Susun.
Tamam. Tam maçta ver. Ama maçta vereceksin çünkü beni itti. İtti.
Bak ikiniz de sarı kart aldınız.
Sen de ettin beni. Tamam. İkimiz sarı
Hocam.
İkiniz de iki çarpı sarı kart aldınız.
kart, ben kırmızı karttan gittim. Konuşma. İki kırmızıdan bir iki sarıdan bir kırmızı gittim. Tamam. Gol sayılıyor.
beş üç.
Bu arada beş üç oluyor evet.
Tamam beş üç.
Tamam hadi devam et. Kırmızı kart bir gol demek.
Devam edelim.
Bir gol işte beş.
Oba.
Arkadaşlar maç başlasın artık, şuna bir saplayayım.
Başladım.
Dur dur daha kaleleri falan değişeceğiz.
A doğru.
İkinci yarıdayız ya.
İkinci yarı.
Tamam geç sen o zaman buraya.
Toptan sen başlayacağım, ben burayı aldım.
Tamam. Bu sefer top Poyraz'da.
Bu arada direkt vuramaz hocam. Şuraya falan pas verebilir, vuramaz direkt.
Vuramıyorum zaten.
Evet.
Vurmayacağım zaten, vuramıyorum.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Oyun başlamadan. Mola isteyen, yorulan geçip şurada bir tane daha koltuk var, oturabilir. Yani mola dediğinizi anlarım. Tamam. Top Poyraz'da. Poyraz çok güzel de ama aşağı gitti. <laughs>
Ya Ada sen nereye bizi gösteriyorsun?
Aa. Aha.
Evet.
Dışarı.
Ya Quaresma
Dışarı.
O.
gibi gitti.
Ya aynen ya.
Buradan gitti.
Hocam bu da mı zor?
Tamam değil.
Yalan söyleme bak.
Değil değil tamam.
Yalan söyleme.
Tamam değil değil.
on iki dakika oldu. Top. Ben bir şey demek istemiyorum.
Quaresma gibi.
Ah.
Değil. beş üç.
Karışma ko.
Bu?
Miau miau.
Oha. Buradan çıkmıyor mu?
Çıkma yok oradan. Çıkma yok dedik.
Yastığı yerine geri koy Poyraz.
Bir dakika.
Top almayız. Miau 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 miau.
Geç yerine. Devam.
Başla hadi. Gol mü?
Değil.
Oha!
Buraya çarptı.
Ha tamam.
Oha!
Başlamadın ya, ne anlatıyorsun? Oynuyorsun. İstesen oynayanlar alıp alabilirim.
Ben baş... Söyleyeyim, ayağınla topa değdirirsen Poyraz alabilir.
Bir dakika.
Tamam daha dokunmadım Poyraz.
Ama hayır, ben oraya attım, gitti aldı. Yani eline topu almadı. Normalde eline alsaydı başlardı, ben ellemezdim. Burada dururdum. Ama ben buraya attım. Eliyle de tutmadı. Ayağıyla kontrol etti, buraya çekti.
Bir de orada el
Yo.
İstersen şu an alabilirim.
Yo yapmadım.
tutarsan penaltı olur.
İstersen şu an alabilirim.
Tamam vurdum.
<laughs>
Aa!
<laughs>
Aa! Ya ne yapıyorsun ya?
Vurmak yok. Yağız kırmızı kart.
Ben hiçbir şey yapmadım ya.
Yo.
Hayır Yağız kırmızı kart.
Yok. Ben hiçbir şey yapmadım.
Oha!
Altı üç, altı üç on.
Lan oğlum.
Vuramazsın ama.
Bak. Bak ya. Ya tamam tamam bir dakika bir, beni dinleyebilir misin?
Vuramazsın.
Bak hem ayağıma vuruyor, onu geçtim, ondan sonra geliyor yine ayağıma basıyor.
Lan bilerek yapmadım, sen beni ittirdin ya, ayağına denk geldi.
Hocam iki kere vuruyor ya.
İki kere vurmadım, bir kere değdi.
Ya aynen. Bak hocam böyle yaptı, ondan sonra çekti ayağını yine böyle yaptı.
Hayırdır sen?
Ne yapıyor oğlum?
Gülüşkü kaybaki.
Ben elime aldım ya.
Altı üç hayır.
Lan elime aldım ya.
Altı, altı üç.
Serbest vuruş ya da başka şeyler var mı?
Serbest vuruş ya. Tamam bir kere vurdun serbest vuruş. Oğlum serbest vuruş bir kere vurdun.
Tamam serbest vuruş mu?
Hocam baraj var mı?
Var.
Baraj var.
Var.
Var, serbest vuruşta baraj yok mu?
Tamam. Açımı şuraya koyabilir miyim?
Hayır, değiştirme yok, açı değiştirme. Nerede olduysa orada.
Hayır orada.
Nerede?
Değiştirme.
Hocam sen de hep Poyraz'ı dinliyorsun futbol
Açı, a,
Yo,
dinlemiyorsun diye.
bir dakika.
açı değiştirme yok.
Açı değiştirme diye bir şey yok. Açı değiştirme ne vardır? Burada olmuştur. Buraya dönersin, buradan vurursun.
E tamam.
Sadece küçük bir açı var. O da istediğin gibi topu değiştirmemen lazım ama.
Yönden vurabilmek. Buradan buradan. Yani hiçbir yere değiştiremez.
Sadece
El el. Hocam orada el yaptı.
El, el.
el, evet el.
Ya bir şey demedim, niye bağırıyorsun?
Söylüyorum. Nereden atayım hocam?
Söylediğin başka.
Nerede olduysa orada.
İstediğin.
E penaltı nerede olduğu öyle bir şey mi var?
E zaten küçücük yer penaltı diye bir şey mi var?
E tamam o zaman dur ver topu.
Burada oldu.
Burada olsun.
Lan burada oldu, burada.
Oğlum penaltı lan düz olsun, düz olmaz.
Olduğu yerde, olduğu yerde.
Bağırmayın.
Penaltı düz olur. Yan, yandan mı olur?
Lan zaten penaltı yok, penaltı. Küçücük yerde penaltı mı olur?
Tamam kaleye geç.
Penaltı yok.
Penaltı yok, serbest vuruş.
Dermişim. <laughs>
Gol. altı dört altı dört.
ee, altı mı oldu?
Hayır.
altı dört, altı dört.
Altı dört ha.
Hani bir tane kırmızı kart görmüştü ya. Dışarı.
Dışarı var mıydı? Yok muydu? <laughs> Neyse.
Başlamadım.
Buraya geldi.
Bak ayağımda daha.
Hı hı.
Lan buradayım ben.
Ay an çektiğin an herkes alabiliyor ama Poyraz almadı. Lan ben nereyi gösteriyorum? Özür dilerim arkadaşlar. Tamam. Poyraz da.
Çok çirk, çirkef oynuyorsun bu arada ya.
Ne?
Çirkef oynuyorsun.
Hiç kimse birbiriyle kavga etmesin yoksa ikiniz de
Hocam bak bu kavga çıkarıyor. Çir çirkef oynuyorsun falan diyor ha.
ikiniz de susun.
Ya devam et. Vallahi atarım bunu.
Futbolda konuşmuyorlar ama.
Anam. Yok konuşuyorum lan.
Yok konuşuyor. Pas pas diyorlar.
Ya bir yürüydün ya.
Evet on bir kişi pas pas diyor.
Susun!
Bağırıyor.
Ama pas atacağınız bir, biri yok. Evet biraz yakınlaştıralım. Gol! yedi dört.
Bu arada üç golü kaldı.
Omuz, omuz.
on olan kazanır.
Omuz hocam.
Omuz mu?
Omuz buraya.
Göğüs var, hayır.
Göğüs buraya değdi. Tamam.
Ama daha yine omuz dedin.
Tamam omuz burası, burası. Buraya çek ben de.
Ama sadece göğüs var dedim.
Göğüs ne alakalı?
Elime değmedi, burama değdi. Zaten ben böyleydim, kapalıydım.
Tamam ya, sen de öyle yapabilirsin istiyorsan.
Nasıl böyle mi? Şöyle.
Hayır bak buraya doğru atabilirsin.
Ya ben böyle yapmadım, böyleydim ben.
Tamam, ele değmediyse artık ben bir şey demiyorum.
Devam edelim.
Hocam sen hakemsin, nasıl bilmiyorsan bir şey?
Elime değmedi bak, omuzla böyle vurdum.
Ha bir dakika, hakeme soralım.
Ta
Hakem ne diyorsun? Hakem.
Ben böyle vurdum.
Aslında göğüs var sadece.
Buradan gitti.
Omuz yok gerçek maçta.
Omuz buraya çarptı. Buraya çarptı. Omuz var. El değildir. Buradan sonrası eldir. Buradan sonrası el değil. Omuz burası. Böyle vurdum.
Yağız, yürü banyoya. Ada sen de hazırlan.
An
Bir şekilde kurtardım.
Arkadaşlar <laughs> teyzemden dilendiler.
Ben yaptım.
İki dakika kaldı zaten bitmesine videonun. Böyle açışlıkla teyzem şey yaptığı için özür dileriz.
Neyse devam edelim oğlum.
Böyle hadi.
En son neydi?
Zaten iki dakika kaldı ya.
Lan Esat nerede sen? Orada ilerideydi.
Kim neydi?
Bendeydi.
En son Poyraz'daydı.
Böyle böyle yapıyordum.
Ya böyle bir tutma görmedim ya. Böyle bir tarafta görmedim.
Ya tutmuyorum. Sen de ya.
Böyle yapıyordum ya.
Zaten banyodan sonra ben gidiyorum.
E tamam. Ben banyodan sonra ders yapıyorum.
Of ya.
Ben oturuyorum.
Keşke biraz daha kalsın.
Benim dersim yok. Yaptım çünkü. Ağlayın.
Neyse hadi. Devam edelim.
Hey.
Oha. Direkt yapmadım. Lan!
Ya oğlum.
<laughs>
O kadar emek açtım ayıp.
Gol!
beşe yedi.
Tamam sakin olun.
Bak.
Taraftarlar sakin. Ben buna saplayacağım. Bak Vinicius Junior. Vinicius Junior. Vinicius Junior.
Aferin.
Gol bence orasıya gidelim.
Ya bir git. Herkes oraya attı yanlış.
Elimi buraya götürebilir miyim buradan bulmak için?
Sadece oraya ayakla götürebilirsin. Çok güzel bir atış.
Evet, ne zannettin?
Ben de anneme, anneme dilensem bir gün daha mı burada kalsam ya?
Bak şimdi. Bak şimdi.
<laughs> Harika.
Quaresma.
Oo. Bir dakika sonra video bitiyor.
Çekti bildiğin.
Şu an tam yirmi dakika oldu.
Hızlı. Hadi.
Gol gol gol!
Değil. Değil burada.
Ee, vuruş tekrarı.
Gol değil. Bu sektöründe gol değil.
Tamam ver. Tamam ver ver. Hocam topu buraya atıyor.
Görmedim çünkü. Atsın. Zaten aynı yerden atacak.
Buradan buradan atmıştım.
Buradan atmıştım.
Hayır buradan atmıştım. Buradan atmamıştım.
Hı.
O.
Ben de buradaydım.
E kaledeydi hocam, kalede değil miydi?
Lan kalede değildim ben.
Kale.
Buradaydım.
Heh, tamam oradaydı. İşte.
Değil.
Nasıl onu becerdin?
Nasıl becerdi?
Bırak. Poyraz bu golü attıktan sonra bitiyor.
Hayır, yedi puanım benim. Ben saklamadan bırakmam.
Şu an kırk bir, kırk iki, kırk üç geçiyor.
Ya oğlum sen de bir gol atamadın ha. Of be.
Attım.
Attı.
sekiz bitti. De. Onda bitiyordu. Aa!
Hocam bir dakika değil mi?
Değil, buraya gitti. Durdu bildiğim orada.
Dur göstereyim de.
Buraya çarptı bak.
Arkadaşlar, bugünlük bence bin tamam.
Burada durdu. Dur, devam etsin. Hayır. İşte bu.
dokuz oldu ya.
Poyraz.
Arkadaşlar bence bugünlük bu kadar yeter.
Dur.
Ne diyorsun?
Arkadaşlar.
<laughs> Tamam.
Quaresma.
<laughs>
Roberto.
Sözümü bitireyim.
Roberto.
Neyse.
Roberto. Aa!
Aferin.
Oha!
Canını ver hadi. Hadi hadi başla.
Kendim mi? Aa! <laughs> Arkadaşlar var mı?
Roberto. Carlos. Carlos.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Aldım.
Berabere bitti.
Lan nasıl berabere?
<laughs> Yapabileceğim bir şey.
Nasıl?
<laughs>
Yedi, sekiz, dokuz, on.
O öyle ne yok? Haksızlık.
Arkadaşlar bugün videomuz bu kadar olsun. Poyraz yendi.
Beraberlik değil lan. Poyraz bitti dedim. Tamam, beraberlik değil.
Poyraz yendi. Bir, bir sıfır Poyraz önde. Evet, videomuz burada sona eriyor. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Mutlu boklar.